Nurullah harika bir çalım. Eymen'e pas. Eymen'den Kerem Nurullah'a doğru ama Kerem aldı. Bir şut geliyor. Top kontrol. Kaleci tanıdı. Ege topa koşuyor. Ege'den takım arkadaşlarından harika bir pas. Bir çalım. Bir şut denemesi. Kalecide. Kaleci oyunu başlattı. Top çok ileriye gitti karşı kalede. Hakem tekrar başlatın diyor ve kaleciden yakın bir Eymen'e pas. Hemen Talha, Recep Talha'ya pas. Recep Talha'dan Nurullah'a bir pas. Nurullah sıkıştırıldı. Nurullah'tan dışarıya doğru bir pas. Recep Talha topu aldı. Harika bir çalım. Top kaptırıldı. Evet. Dışarı. Hakem uyarı yapıyor. Eymen'den bir taç atışı geliyor. Recep Talha kullanacak. Recep Talha Harun'a bir pas. Recep Talha'ya geri gönderdi. Recep Talha bir çalım atıyor. Recep Talha tuttu. Recep Talha ne yapacak? Arkasında olan Nurullah gitmedi dışarı. Ege topa koşuyor. Ege topu sürüyor. Ege'den bir şut denemesine Eymen. Selam söyle mi buraya gönderdi hocam?
Murat Hoca gönderdi. Spikerlik yap dedi.
Bu spikerlik kötü.
Bana verdi. Şu an top Nurullah'ta.
Ama arkası top.
Ege aldı. Ege. İbrahim'e verdi. İbrahim. İbrahim vurdu. Zafer. Ege vurdu kafayı. Savunmadan döndü top.
Dışarı. Öyle dışarı kaybediyor. Zafer.
Korner.
Anlaşılan şimdiden kornere gidiyor.
Ege şu an korner kullanacak.
Yok. Orada net bir gol vardı ama sayılmıyor.
Ege'de top. Dışarıya bir kurtarış mı yoksa dışarı mı çıktı? Orada bir kargaşa. Nurullah topu almaya çalışıyor. Eymen topu almaya çalıştı. Şut ve direkt. Ah. Çok heyecanlıydı ama denk gelmedi. Bir out kullanıyor. Eymen. Eymen'e kısa bir pas. Nurullah topu kurtarmaya çalışıyor. Sıkıştı. Ege topu aldı. Ege bir çalım atmaya çalışıyor ama çok da başaramıyor gibi. Top sahibi köşeye sıkıştı. Hemen Kerem'e pas geliyor. Oradan bir orta. Ege ortayı tuttu. Ege topu takım arkadaşına gönderiyor. Bir şut ve savunmadan geri dönüyor. Nurullah topu aldı. Eymen topu aldı. Eymen koşuyor. El. Hayır. Hakem devam dedi. Ege topu sürüyor. Eymen dışarı çıkarttı. Şimdi Ege'den bir taç kullanımı. Ege tacı kullandı. Zafer tacı aldı. Nurullah'a bir pas. Nurullah çalım attı. Nurullah takım arkadaşına pas atıyor Zafer'den. Zafer yanlışlıkla Ege'ye pas atıyor. El miydi o? Tam göremedim ama galiba göğsüyle kurtuldu. Neyse. Eymen topu aldı. Karşı takıma geçti. Kerem Harun kale topu tutuyor Ege'nin şutuna karşı. Kale nasıl bir pas o? Pas ile Ege'ye veriyor pasını. Eymen'le Zafer'in arasından geçemeyen Ege topu kaptırdı. Eymen gole gidiyor. Kerem'den harika bir kurtarış. Kerem defansını kullanarak harika bir kurtarış yapıyor. İşte budur Kerem. Şimdi Zafer'den bir korner gelecek. Herkes nefesleri tuttu.
Orta atmaya çalıştı. Eymen'den bir şut denemesi. Savunmadan geri dönüyor. Recep Talha kafasıyla havaya kaldırdı. Eymen topu kontrolü ele aldı. Karşıya geçiyor. Topu kaptırdılar. Bir şut ve az direkten geri dönüyor. Out'la hemen başlıyoruz. Nurullah out kullanacak. 2, 4. Nurullah kim atacağını karar veremedi. Nurullah Zafer'e kısa bir pas. Zafer Nurullah'a geri pas gönderdi. Ve Nurullah uzun atmaya çalıştı ama maalesef dışarı. Out'la başlıyoruz. Karşı kalede. Ege out'u kullanacak. Ege orta atacak gibi. Ege koydu ortayı. Hadi bir şut. Savunma topu aldı. Kontra atağa geçiyorlar. Nurullah topu kaçırdı. Kerem Aykut dışarı. Out'la başlayacak olması gerekiyor. Nurullah out kullanacak isim mi? Hayır, Zafer'i teslim etti. Zafer kısayla Eymen'e, Eymen'den Recep Talha'ya, Recep Talha'dan harika bir pasla Nurullah. Nurullah uzaktan bir şut geldi. Gol! Gol! Seyirciler. Seyirciler çıldırıyor ve bir gol geliyor. Santra ile başlayacak. Ege Santra'yı başlattı. Takım arkadaşından bir uzun geldi. Nurullah tuttu. Nurullah bir defans daha yaptı. Zafer'i gönderdi. Nurullah'la Zafer topu almaya çalışıyor. Recep Talha'nın ayağından sekti. Nurullah topu aldı. Nurullah uzun açtı ama Kerem Aykut'a geliyor. Oradan dışarı çıkartma derken Eymen Paşa tuttu. Eymen Paşa sürüyor. Eymen Paşa gidiyor. Eymen Paşa harika bir çalım denemesi ama maalesef topu karşı takıma teslim ediyor. Nurullah'ların kalenin önünde top Ege tutamıyor ve dışarı. 45. Dakika.
Sizin kaptan kim? Diğer maçın kaptanı.
Diğer maça geçiyoruz. İlk yarı. İlk yarı bitti.
Ege ile bir santra başladı. Uzun deniyor ama hakem vermiyor. Kalecinin boyunu açtığı için gol sayılmadı. Nurullah'tan bir uzun denemesi mi gelecek? Zafer nereye? Eymen'i işaret ediyor. Nurullah. Uzunla Zafer'i mi? Kısayla. Oh hayır. Topu çıkartıyorlar. Recep Talha taç ile Eymen'e. Maalesef topu kaptırıyorlar. Zafer karşı takımdan topu almaya çalışırken yere kapaklanıyor maalesef. Galiba bir faul durumu söz konusu. Ve galiba kullanacak kişinin ismi de Eymen Paşa. Bakalım Paşa'mız. Hayır, Nurullah kısayla Eymen'e verdi. Eymen bir çalımla Nurullah atmaya çalıştı ama başarısız. Karşı takım topu aldı. Nurullah top için savaşıyor. Topu hala alamadılar. Maalesef. Bir uzun denemesi geldi ama maalesef yararsız. Out ile başlıyoruz. Zafer topu aldı. Eymen'e pas attı. Eymen'den Nurullah'a bir pas. Eymen çalımla. Hayır, Nurullah topu attı Eymen'e ama Eymen yerde kaydığı için topu yakalayamıyor. Dışarı. Ege taçı kullanacak. Hayır. Ege yerine Kerem'e teslim etti ve Ege topu aldı. Nurullah'tan topu korumaya çalışıyor. Ege harika bir çalım. Ege uzaktan arkadaşına bir pas gönderdi. Hadi bir şut. Ve kaleciden dışarı. Ege topu kontrol etti. Yukarı kaldırdı, bir kafa attı. Kerem Aykut topu aldı. Recep Talha topu ondan almaya çalışıyor. Eymen Paşa şimdi saldırıda. Kontra atağına geçiyorlar derken top dışarı. Korner kullanılacak. Eymen bakalım kimi atmayı düşünüyor. Eymen yerini Nurullah'a teslim ediyor. Nurullah'tan Recep Talha'ya, Ege topu kaptı. Ege değmedi. Hayır. Dışarı çıktı. Karşı takım taç kullanıyor.
Hayır. Recep Talha tacı kullandı. Dışarı. Tekrar. Tekrar kornere gitmiş top. Buradan çok belli olmuyor. Tekrar bir korner. Eymen. Ege topu aldı. Ege hemen kontra atağa geçiyor Ege. Çok hızlı bir şekilde çalım atmaya çalışıyor Ege. 3 kişi arasında topu kaptırdı. Eymen Paşa topu sürmeye çalışırken çalım atamadığı için Ege topu aldı. Ege dışarı. NT. Yoksa Ege'den değil miymiş? Galiba orada Eymen'e çarptığı için Ege korneri kullanacak. Ege korneri kullanmak için hazır duruyor. Tüm arkadaşları ise defansı bıraktı ve Nurullah'ların kalesinin önünde. Kerem'le beraber hepimiz nefeslerimizi tuttuk. Bir orta, Eymen kurtardı mı derken dışarı. Yok. Hayır, son anda çizgide kurtaran Ege bir orta daha açtı ve kaleciden harika bir kurtarış, Nurullah'a pas. Nurullah dışarı atıyor ve hayır, çıkmamış. Eymen çalım atmaya çalışıyor. Nurullah pas. Oradan Recep Talha kafayla dışarı. Bir taç geliyor. Taç Ege'ye kullanıldı. Ege topu aldı. Nurullah'tan çıkartmaya çalıştı ama Nurullah aldı. Recep Talha'ya pas attı. Recep Talha giderken topu kaptırdı. Kerem Aykut arkadaşına pas atıyor. Çalım deniyorlar. Eymen'den topu alamayan dışarı.
Hocam Ege 10 tane şutu varsa 6 tane
Ah be Ege. İyi bir denemeydi ama kornere çıktı. Bir orta geldi dışarı. Sıfır atmayı denediler galiba. Kornerden gol olacağını kim söylemiş? Out'la Zafer başlatıyor. Recep Talha'ya bir pas. Recep Talha tutamadı. Nurullah topu almaya çalışıyor. Nurullah topu kaptırdı Eymen. Zafer topu aldı. Zafer herkes arasında topu çıkartmaya çalışırken dışarı. Bir korner kullanılacak.
Out sayılır. Gerçekten bu maç çok heyecanlı dönüyor. Nurullah out kullanıyor, bir orta. Dışarı.
Yok.
Oh. Ege topu süre süre karşı takımın kalesine kadar getirdi ama köşede sıkışan Ege Nurullah'a topu vermek istemiyor. Takım arkadaşına pas atacak gibi yapıp ikili bir geri çeviriyor. Yakına gelen takım arkadaşına pas attı. Takım arkadaşından geri Ege'ye bir pas. Ege boya orta deniyor ama top yerden gidiyor. Takıma Kerem'de top. Top Kerem'deydi demek zorunda kalıyor. Çok hızlı bir maç dönüyor. Bir şut geldi ve az kalsın gol. Çizgide kurtarıyor. Kaleci çizgide kurtarışıyla beraber hemen fırlattı. Eymen'e pas atmaya çalıştılar. Recep Talha da top. Ege dışarı çıkarttı. Taç atışı. Recep Talha tacı attı. Eymen'den az kalsın 90'a geliyordu. Direkt üstü. Out kullanılıyor. Ege out kullandı. Bir orta açıyor. Recep Talha kurtardı. Ama top Ege'ye geri dönüyor ve Ege yeniden atıyor. Maalesef. Evet, Zafer mi kullanacak Nurullah mı out'u? Yedek Zafer yerine yedek Mehmet oyuna giriyor. Nurullah pas attı. Karşı kale. Karşı kaleden de bir orta geldi ama dışarı. Gerçekten kaleden kaleye denemeler geliyor ama hiçbiri tutamadı. Nurullah orta açtı. Ama karşı takımın savunmasından onların korneri. Dışarı.
Nurullah out için geri gidiyor. Eymen out'u kullanmak istiyor ama Nurullah vermiyor. Kerem tuttu. Takım arkadaşından bir şut. Kale tuttu. Defans devam ediyor. Kaleci kararı korner. Hayır, taç.
Tamam.
Maç devam ediyor. Eymen'den bir şut ve direğin üstüne sıkıştı. Kaleci oyunu başlattı. Evet, Nurullah'ların savunma harika. Kerem'le Nurullah top için savaşıyor ve maalesef dışarı gidiyor. Top dışarıda. Kaleci out'unu kullanıyor. Evet, Mehmet gitti. Eymen'e pas attı. Eymen. Eymen. Ah Eymen. Eymen topu aldı. Harika, iki kişiye çalım attı hemen. Topu Ege aldı. Defans. Defans ileri atıyor. Kalede kale oyunu başlattı. Nurullah topu havada yavaşlatıyor ve Eymen'e pas. Eymen topu Kerem'den kurtaramıyor. Kerem'den Ege'ye harika bir pas. Ege topu sürüyor Nurullah kalmasın diye ve takım arkadaşı bir anda topu alıyor. Ege'ye pas atıyor. Ege orta. Ve direkt üstü. Maalesef. Hayır, korner. Kaleci aşırtmış. Az kalsın bir gol geliyor orada Ege'den. Şimdi korner, taç kullanılıyor. Maalesef direğe çarpıyor. Ve ikinci korner kullanışı başlıyor. Bakalım ne olacak. Korner atıldı. Defans, defans. Defans topu ileri taşıyor. Hakem düdüğü çaldı. Bakalım ne olmuş. Korner sayıldı. Kerem'de top. Topu hemen takım arkadaşına verdi. Eymen topu almak için savaşıyor ama bizimki hala topu tutuyor. Nurullah da geldi, topu almaya çalışıyorlar ama hala alamadılar. Ege topu aldı. Top Ege'de. Top Eymen'e bir beşik atarak takım arkadaşına gidiyor ve Ege topa koşuyor. Ege topu almaya çalışıyor. Recep Talha Ege ile top için savaşıyor. Ege top kontrolü harika.
Ege Nurullah ve Recep Talha'nın arasından geçirip takım arkadaşına pas atıyor ama arkadaşı tutamadı. Eğer yeteri kadar hızlı olamazsa kornere gidecek ve arkadaşı havaya dikerek orta atıyor. Savunmadan harika bir kurtarış. Ve şimdi kalede. Hayır, korner. Egeler korner kullanacak. İsmini bilmeme rağmen bu kadar iyi oynayan bu arkadaş korneri attı. Recep Talha dışarı. Taç. Kerem Aykut mu yoksa Ege mi kullanacak taçı? Eymen onların önlerinde bekliyor. Kerem Aykut kullandı. Mehmet topu tutamadığı için şut denemesi gelmedi. Kerem Aykut'ta bir şut daha geliyor Kerem'den ve Eymen kurtarıyor. Nurullah harika bir şut ama yetişmiyor. Maalesef Nurullah orta atıyor kalecinin ellerinde. Kale oyunu başlattı. Havadan attı. Ege topu Recep Talha'dan çalım geçirdi. Nurullah ve Eymen'in arasından geçerek takım arkadaşına pas atıyor. Eymen takım arkadaşından bir şut ve gol. Bakalım gol saymıyor. Hakem gol değil diyor. Out. Ortada karşı kalede iki oyuncularının olmasına rağmen Eymenler çok cool bir şekilde devam ediyor. Karşı takımdan out gelecek. Kaleci
Evet, 2 dakika uzatma oynatıyor. Oyun.
Son 2 dakikamız. Ege bir orta açıyor takım arkadaşına ama Nurullah topu çalarak şut çekiyor ve kaleciden dışarıya harika bir kurtarış. Eymen Paşa Recep Talha'ya topu saldı. Recep Talha'dan bir taç geldi. Nurullah gol! Kafa golü! Nurullah! İşte budur. Evet, kaleci Nurullah out'la başlıyor. Bir orta ile karşı takımın ve maç bitiyor. Kazanan takım Nurullah'ların takımı.